Cümleten selamünaleyküm. İsmim Şükrü Ersoylu. Ziraat mühendisiyim. Aynı zamanda eğitimciyim. Sanıyorum son zamanlarda biraz eğitimcilik ziraat mühendisliğine biraz baskın gibi oldu diye düşünüyorum. Naçizane biz de iki bin bir yılında Sayın Halil Ürün Bey'in merkez ilçedeki kurucu başkanlığı sürecinde eğitim çalışmaları yaparak beldelerde göreve başladık. Şu anda da devam ediyoruz. Ben naçizane burayı biraz hızlıca geçiyorum. Derdimiz şu: Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında milletimizin bağımsızlığı ve bütünlüğü, ülkemizin bölünmezliği, toplumumuzun, kişilerin refah, huzur ve mutluluğunun tehdit altında olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben de naçizane karınca misali safımı belli etmek için aday adaylığımı açıkladım. Ve bu tehdidin bertaraf edilebilmesi için de AK Parti siyasal anlayışının yegane tercih olduğunu düşünüyorum. AK Parti siyasal anlayışı demek, muhafazakar demokrat kimlik demektir. Muhafazakar kimlik demek ise, muhafazakarlık demek ise kadim medeniyet anlayışımızdan, öz değerlerimizden ve inanç sistemimizden beslenir. Onun da en önemli ilkesi AK Parti'nin A harfini temsil eden adalettir. Bize düşen görev de öncelikle adil olmaktır. Peki adil olmak için ne yapmak lazım? Adil olmak için öncelikle teşkilat içi tercihlerimizde adil olmalıyız. Kamu kurumla olan ilişkilerimizde adil olmalıyız. Toplumla olan ilişkilerimizde ve özellikle en değerli hak olan insan hakkının korunması için, insan hakkının korunması için katilin değil, mazlumun yanında olmalıyız. Yine adil olmak için Selahattin Demirtaş'a şeref madalyası takanların değil, Demirtaş'ta kahvaltı fantazileri kuranların değil, şehit bacılarına küfür edenlerin, sövenlerin değil, şehitlerin yanında olmalıyız. Evet, adil olmak için Necmettin öğretmenlerin, Neşe öğretmenlerin, Aybüke öğretmenlerin, Bedirhan bebeklerin, Yasin Börü'nün ve altı bin şehidin kravatlı eşkıyalarının değil, şehitlerimizin yanında olmalıyız.
Yine adil olmak için, adil olmak için Filistin'de, Gazze'de katil İsrail'in değil, Filistin halkının yanında olmalıyız. Mısır'da darbeci Sisi'nin değil, Rabia Meydanı'nda katledilen Mısırlı kardeşlerimizin yanında olmalıyız. Suriye'de zalim Esed'in değil, mazlum Suriye halkının yanında olmalıyız. Ve en nihayetinde dünya beşten büyüktür diyen, dünya beşten...
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Hemen bitiriyorum.
İddiaya girdik. Bana dediler ki üç tane isim saydılar. Üçüncü sensin. Onların elinden mikrofonu al. Üç dakikada bitir, sana tatlı ısmarlayacağız dediler. Üçüncü sensin. Abi lütfen, iddiayı ben kaybetmek istemiyorum.
Şimdi insicam gitti sağ olsun. Bir müdahale etti, benim insicamı kaybetti. Bir, bir izin ver, tatlıyı ben ısmarlarım sana, tamam. Tatlı ısmarlıyorum. Evet, en nihayetinde dünya beşten büyüktür diyen, adil bir dünya büyüktür diyen, adil bir dünya mümkündür diyen, şefkat ve merhamet medeniyetinin temsilcisi olan Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında olmalıyız ve onun yol arkadaşı olmalıyız. Eyvallah.